Evet, e, derinlikler devam ediyor. Konumuz evlilik ve getirdiği sorunlar. Ben telefonlarımızı tekrar etmek istiyorum. sıfır iki yüz on iki üç yüz on üç elli iki sıfır iki, yine sıfır iki yüz on iki üç yüz on üç elli iki sıfır üç. Bu arada Derinlikler Danışma Hattı da e, daha sonra altyazı olarak tekrar geçecek. Evet, e, bu halkla ilgili yapılan röportajla ilgili neler düşünüyorsunuz? E, epey güzel aktarımlar var değil mi?
Çok güzel. Her bir uç alınmış, her değişik şeyde fikir vardı, güzel. Bir tanesini yakaladım. Ee, temelde e, nasıl mutlu olunur diye, temelde mutluluk, yani temelde iyi bir başlangıç olabilir, olması gerek diye birisi söyledi. Um, mesela ben terapide eşlerle ilk sorduğum, ilk başta sorduğum suallerden bir tanesi, niye bu kadar insan arasında siz birbirinizi seçtiniz? O um, çok önemli çünkü e, şöyle bir şey açıklamak istiyorum. Yüzde doksan doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü her iki insan bazı bir takım bilinçaltı e, çözümlemediği sorunları halledebilmek için aynı sorunların e, aynı sorunları paylaşan insanları böyle bir mıknatıs gibi bulup çekiyor. Ah diyor, ben bu insanla birlikte olmalıyım. Çünkü benim problemlerimin e, benzeri onda da var. Böylelikle birbirimizi çok güzel tamamlayacağız. Yani benim görmek istemediğim, yapamadığım şeyleri o yapacak. Onun yapamadığı, görmek istemediği şeyleri o bana aktaracak. O da benimle birlikte mesut olacak gibi. Böyle bir şeye e, yani e, gizli oyun, gizli anlaşma şeklinde bir isim veriliyor, kolüzyon diye. Bu kolüzyon da e, bence en şey, e, en e, temeldeki sebep iki insanın birbirine ben bu insanı hayatım boyu tanıyorum, bu olmalı diye o çeken hadise o bence.
Evet. Telefonlarımız var, hemen isterseniz onlara da bağlanalım. Emine Ateş İstanbul'dan arıyor. Buyurun Emine Hanım.
İyi günler efendim.
Merhaba efendim.
Ee, benim de öyle beyimle iletişimim yok. Nasıl anlatayım?
Biraz yüksek sesle konuşur musunuz?
Tabii.
Evet.
Ee, anlaşamıyoruz kesinlikle. Yani kendisini de daha üstün görmek istiyor. Saygı duyduğum halde ezmeye çalışıyor. Bundan da çocuklarım çok etkileniyor. Bir sene evvel bir boşanma aşamasına geldik. Ee, tekrardan yapmayacağım, etmeyeceğim, dinleyeceğim. Hani kararlarımızı beraber vereceğiz dedi. Ee, dilekçelerimiz tekrar geri alındı. Yalnız halen aynı. Ve gün geç- geçtikçe kötüye gidiyor. Artı ben depresyona giriyorum. Çocuklarım çok etkileniyor. Tabii kendisi de etkileniyor. Ee, sizce ne yapmalıyım?
Peki e, uzmanlarımız yine
E, telefonları almaya devam edip hepsine birden yanıt versek daha kolay olacak galiba.
değil mi? Birden cevaplayalım tabii. Peki Nuray Hanım İstanbul'dan arıyor. Buyurun Nuray Hanım.
Arıyorum. Ee, efendim ben e, Şuna değinmek istiyorum. Şimdi on bir yıllık evliyim. Ben devlet memuruyum. Eşim serbest çalışıyor.
Televizyonun sesini kısabilir misiniz biraz?
Bundan dolayı tabii bir saniye. Oğlum kısabilir misin? Oğlum televizyonu kıs.
Evet efendim.
Ay, birazcık aç oğlum. Alo.
Evet, duyuyoruz sizi efendim. Buyurun.
Ee, şimdi bir tecrübemi ben aktarmak istiyorum. Şimdi oğlumla ilgili bir sıkıntılarımız olmuştu. Ee, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne ben çocuğumu götürmüştüm. Dolayısıyla e, eşimle ben de e, e, bu psikiyatrist karşısında kendi evliliğimizi sorgulamak durumunda kaldık. Ve ben bir anne olarak hatamı size aktarmak istiyorum. Çocuğumu korumak adına e, çocuğumla eşim arasındaki e, ilişkileri bozmuşum.
Hı hı.
E, bunun farkına vardım. E, ve onların arasına girmemeye özen gösterdiğimde aralarındaki diyalog düzeldi. Ve şimdi e, babayla oğul arasında mükemmel bir iletişim var. Ben bu tecrübemi aktarmak istedim ve e, eşlere şu tavsiyem var. Lütfen e, bu tip sorunlarında bir psikiyatriste başvurmalarının çok güzel sonuçlar yarattığını belirtmek istiyorum. İnsan hatalarını anlıyor, eksiklerini fark ediyor. E, dolayısıyla bir evliliği kurtarma yoluna gidebiliyor. Bunu söylemek istedim.
Teşekkürler efendim.
İyi, iyi günler.
İyi günler. Afyon'dan Zehra Hanım. Buyurun Zehra Hanım.
Alo.
Buyurun efendim.
Ee, ben Afyon'dan Zehra Dağcı.
Zehra Hanım, televizyonun sesini kısar mısınız rica etsem?
Bir saniye.
Tamamen kapatsın.
Tamam mı?
Evet, buyurun.
Ee, ben bir soru sormak istiyordum. İşte uzmanlara. Ben bir buçuk yıllık evliyim. Ve e, eşimle anlaşamıyoruz. Ya, boşanma şey, aşamasına geldik. Acaba doğru olur mu? Bir de onlara danışmak istiyorum. Ya, ailemden bu yüzden çok tepki aldım evlendiğim için.
Peki,
Ee, biraz erken evlilik oldu. Bu yüzden eşimle bir buçuk ay, bir buçuk yıllık evliyiz ve boşanma davasına, boş, boşanma davası açacak.
Evet, teşekkürler Zehra Hanım. Ee, izleyicilerimiz, e, telefonla katılan e, konuklar, telefon konuklarımızın da söylediklerinde üç değişik e, yön vardı. Birincisi, e, eşlerden bir tanesinin e, davranışlarının evliliği zedelemesine yönelik. E, İkincisi bir problem yaşanmış evlilikte. E, yaşanan problem esnasında psikiyatrik yardım alınmış. Yardımdan sonra problem çözülmüş. Ve diğer insanları da e, bu izleyicimiz e, yani evliliklerinde hemen bitirmemelerini, gerekirse yardım alma yoluna gitmelerini söylüyor. Üçüncüsünde ise e, hiç e, evlilik öncesi bir iletişim olmadan başlayan bir evlilik ve daha sonradan bir sorgulama var. E,
aslında görünürün altında başka bir neden yatıyor değil mi? Yani e, Bir terapistin karşısına da bir sorunla gelindiğinde genellikle, genellikle diyorum, o görünen, yani su üstünde görünen nedenin altında başka şeyler yatıyor.
Hı. Hı hı.
Galiba belki şeyi ayırt etmek lazım. Halk röportajlarında da fark edildi. Herhalde Lale Hanım da katılır. Aile kavramı ve aile terapisi kavramıyla eş kavramı ve eş terapisi kavramını ayırt etmek lazım.
Evet.
Yani aile daha geniş bir kavram, daha çocukları da içine alan, hatta o evin içinde yaşayan herkesi içine alan bir şey. Halbuki eş terapisi deyince gerçekten sadece, çok hoşuma gitmiyor ama medeni kanunda da öyle geçtiği için karı koca arasındaki problemleri, iletişimi, sorunları daha çok içeren bir durum. Ee, telefondaki ikinci dinleyicinin ilettiği galiba daha çok bir aile terapisiydi. Biraz daha farklı bir içeriği olan bir şey. Geniş bakıldığı zaman, hı hı, çünkü o iletişimin içine o zaman bir, iki, üç kaç çocuk varsa evin içinde onlar da giriyor ve iletişimin boyutları da değişiyor.
Çocuğuyla beraber gidiyor.
Ama eşler arasındaki iletişimin boyutları farklı. Onları iki kişi olarak ayrı olarak alındığı zaman problem belki farklı yöne de çekilebiliyor. Ee, tabii röportajlardaki şey de çok ilginçti. İlla böyle bir kurumda reis olması gerekiyor mu?
Yani.
Ee, söylenenlerin bir kısmı da belki onun temeline dayanıyordu. Çünkü bir yerde bir reis olunca ya da bir yönetici olunca doğal olarak yönetici her istediğinin yapılmasını istiyor. Çünkü yöneticilik odur.
Evet.
Ama alttan isyan geldiği zaman da bir çeşit çok basit bir kavramla tartışmalar başlıyor.
Yani bir anlamda Bengi, e, evlilik kurumu oluşurken e, medeni kanunda olan bir e, hata belki de evliliklere ilk e, olumsuz e, işte e, gidişatla ilgili bir e, ivme vermekte. Yani ailenin reisi, biz de şimdi e, evlenmeye git dersek veya bir şekilde giden herkes e, ilk başta ailenin reisi erkektir diye bir e, yani e, medeni kanundan gelen bir tanımlamayla işe başlıyor. Tabii bu da e, evliliklerde herhalde e, eşler arasındaki dengeyi bozuyor. E, ne dersin Lale?
Ben şeyde takıldım. Gelen telefonlarda, şimdi isimleri hatırlayamayacağım. İlk bayanın söylediği kocamın e, sertliği, çocuk o üzülmesi e, ve başa çıkamaması. Orada e, aile terapisinin çok iyi gelebileceğine inanıyorum. Çünkü erkeğin patron oynama ihtiyacına bakmak lazım. Bütün hayatı boyu ailesinde çok fena ezildiyse ve patron olmaya mecbur kalıyorsa onu belki bir bilinçlenebilse e, aralarındaki problemi çok daha rahat çözebilirler. İkinci bayana teşekkür etmek istiyorum. Çok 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 önemli bir noktaya değindi. O üçgenleme hadisesi, bir iki kişinin problemi olunca üçüncüsünün katılması e, hiçbir şeye yara, iyi yaramayan bir olay o.
Evet.
Çünkü iki insan o zaman problemi çözemiyor. Devamlı üçüncüsü onlar için araya girdiği vakit bu iki insan problemi çözemiyorlar. Um, o çok güzel bir noktaydı. Üçüncü bayanda E, ismini hatırlayamıyorum.
Ee, Afyon'dan öyle Zehra Hanım'dan.
Zehra Hanım, evet. Zehra Hanım, size bir söylemek istediğim bir şey var. Bir lafınız dikkatimi çekti. Kocamla, ailemle bozuşup evlendim dediniz. Orada herhalde büyük bir fedakarlık yapmışsınız besbelli.
Yani pardon, ailesine rağmen eşiyle evlenmiş. Yani ailesi istememiş, istememiş onu.
Kendi ailesi istemediği için.
Evet.
Yani bu bence başlangıçta büyük bir acı paketiyle evliliğe giriyor. Ve bu e, bir problem konu olabilir ileride. Ben ailemi senin için bıraktım, sen bana nasıl böyle davranabilirsin diye. Yani orada o has, o konuları ele alabilmeleri lazım. Niye evlendi, niye onu seçtiniz onu bilmiyorum. E, bunlara bakmakta yarar var.
Yani o zaman herhalde e, evlilikle ilgili e, işte e, tanımlar veya düzenlemeler e, evlilik öncesi aşamasından itibaren e, önem kazanmaya başlıyor değil mi?
Mutlaka. Niye o iki insan birbirini seçiyor?
Niye iki insan seçiyor ve hangi şartlarda nasıl seçilmeli?
Hı hı. Beklentiler ne?
E, peki bu konuda e, bir şeyler söylemek ister misiniz seyircilerimize? Yani evlenmeden, evlenme arifesinde olan gençlere veya e, şu anda hayatlarında evlilikle ilgili herhangi bir şey olmayan ama gelecekte evlenebilecek olan insanlara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Uh, zor. <laughs> Ee, top, ben başlayayım, istiyorsan sen başla.
Tabii ki. Yani fark etmez, siz başlayın.
Okay. Um, çok kısa ve toparlamaya çalışacağım. Yani çok özetle. Ee, üç, üç grupta ayırıyorum ben insanların birbirine e, şey yapmaları. Bir o psikolojide o e, e, Entwicklung, yani gelişme devreleri var ya, o işte oral, oral dönem, evet, oral dönem, yani o bebeklik, işte yemek, bakılmak, sevilmek.
Evet. Hı hı. Psikoseksüel gelişim devreleri.
İkinci devrede anal devrede hürriyetine kavuşan çocuğun her şeyi keşfedip ben diyebilmesi, güçlü olabilmesi, e, güçlü ol, olurken de sevgiyi kaybetmemesi gibi o devreler. Üçüncü devrede şey, e, söyleyin adını, e, söyler misiniz üçüncü devreyi?
Oral, anal,
Oyun dönemi.
Özür, oyundu.
Fa, Ödipal, Ödipal, falik, falik ödev.
Falik dönemi.
Türkçesi falik değil mi? Falik değil, okey. Falik dönemdeki o cinsiyetlerin tanımı. E, bu devrelerde eğer takıntılar varsa karakterler öyle oluşuyor ve ileride de insanlar birbirlerini seçerken o şeylerde, paralellerde seçiyorlar.
hı hı.
Onu bir kere keşfetmek lazım. Yani ben orada beklenti giriyor. Ben kocamdan veya karımdan ne bekliyorum benim hayatımda? Mesela aşk benim için sadece birbirine şöyle toparlayayım. Mesela üç gruba ayırırsam bir tanesinde aşk, yani oral, o çok bakılma ihtiyacı olan insanlarda aşk benim için tamamen kendimi karşısındakine bırakabilmek, onun beni hiç kayıtsız şartsız sevmesi. Böyle bir istek var mı?
Bu yeterli olabilir. <chuckles>
Ya en, en yoğun istek bu mu? Yani bana bak, beni sev.
Hı hı.
İkincisinde anal şeyde takıntı varsa şöyle bir istekte bulunabiliyor, bulunabiliyor karı koca birbirine karşı. Bir olacağız. Deminki örneğini gördüğümüz gibi şeydeki ilk seyrettiğimiz filmde. Yani biz birlik olacağız ve hiçbir zaman Birisi öbüründen daha üstün olmayacak. O çok büyük bir kavga yaratıyor o zaman.
Hı hı.
Yani burun e, kadar önde olmak için eskalasyon oluyor. En sonuna kadar götürüyorlar. Hiç istemedikleri halde boşanmaya kadar gidiyor iş. Ama aslında çok seviyorlar birbirlerini. Ama çünkü anal e, o şeyde ben otonom karışamazsın hikayesinde takılı kaldıkları için. Ve çok enteresandır. Yani iki insan...
Pardon, ben burada bir e, şey sormak istiyorum. Şimdi bir olacağız. Bu kötü bir şey değil ki. Yani biz evlilik şartlarında bir olacağız.
Ha, okey. Onu hemen açıklayayım.
Niye peki yani bu?
Şimdi benim bu bahsettiğim dönemler ve takıntıları diyeceğim aslında devamlı esnek bir şekilde değişmeli.
Hı hı.
Bir zaman birlik, bir zaman ayrılık, bir zaman ben vereceğim, bir zaman o verecek, bir zaman ben çocuk olacağım, ağlayacağım omuzunda, bir zaman ben ona güçlü olacağım. Ama eğer bu e, rollerde takı, heh, takılırlarsa problem tak diye çıkıyor meydana.
Ya mutlakiyet yok. Mutlaka böyle olacak diye olmamalı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra üçüncü e, cins, e, şimdi cinsellikle alakalı o dört ve yedi yaş arasındaki takıntılarda da e, Türkiye'de bunu çok görüyorum. Türkiye'de erkeklerin erkekliğini ispat etme.
Hı hı.
Annelerin o annelerin çok e, şeysi var erkek çocuğa Türklerde, yani o böyle iki göğsünün arasında devamlı sıkıştırıp o oğlunu şöyle tutmaları, oğlanın bir zaman sonra kadın yaklaştığı vakit aman Allah'ım hava alamıyorum gibi böyle bir itmesi olabiliyor. Onu çok şey yani yaşıyorum erkeklerde.
Evet.
Um,
Yani çok e, koruyucu, kollayıcı anneyle büyüyen e,
yutma yani sevgi eşittir yok olma gibi bir his.
çocuklar, e, özellikle erkek çocuklar, daha sonra karısıyla olan ilişkisinde de karısı biraz böyle kendisine e, koruyucu, kollayıcı yaklaşım gösterdiğinde e, sıkılıp kaçmaya çalışıyor.
Annelik gibi. Hı-hı. E,
Yani erken çocukluk döneminden kalan bir e, dürtüyle.
ya. Tabii.
Ya kadın da anneliği oynayınca yani.
Ama ama o erkek de öyle kadını arıyor yani kadın erkekliği yücelten kadınları arıyor. Çünkü ancak onunla mesut olabiliyor.
Ama bu bir pardon bu biraz erkeğin kendi kompleksi değil mi?
Ya kompleks kompleks demeyeceğim çünkü bu tamamen e, e, hayat stratejisi.
Erkekliği şimdi ama ona öyle öğren ha işte öyle öğrenmiş ama bu sonuçta sağlıklı bir şey değil.
Öyle öğrendiği için öyle oluyor. Ya. Okay.
Yani.
Okay.
Çocuk gelişimi e,
Hı-hı.